30 soruluk genel kültür testini çözmeye başlıyoruz arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk edebiyatının sözlü ürünlerinden biri değildir? A. Destan.
B.
Sav.
C.
Sagu.
D.
Yu.
E.
Koşuk. Sözlü edebiyat, Türklerin henüz yazıyı kullanmadıkları dönemdeki edebiyattır. Destan, toplumu derinden etkileyen olaylar sonucunda halk arasında kendiliğinden oluşan uzun nazım türüdür. Sav, dönemin özlü sözleridir. Bugünkü atasözlerinin ilk biçimi niteliğindedir. Sagu, Yu adı verilen ölüm törenlerinde ölen kişinin erdemlerini ve onun ölümünden duyulan hüznü dile getiren ağıtlardır. Koşuk, sığır denilen sürek avlarında söylenen şiirlerdir. Konusu daha çok doğa, aşk, savaş ve yiğitliktir. Yu ise eski Türklerde ölüler için yapılan törenlerdir. D seçeneği doğru cevabımızdır. Aşağıdakilerden hangisi, Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan birinci beyliklerden biri değildir?
A.
Saltuklar.
B. Mengücekler. C.
Danişmentler.
D.
Artuklar.
E.
Karamanoğulları. E seçeneğinde verilen Karamanoğulları Beyliği ikinci Anadolu beylikleri arasında yer alır. Yukarıdakilerden hangileri kervansarayların özellikleri arasında yer alır?
1.
Ticaretin gelişmesi sağlanmıştır.
2.
Tımar sisteminin yaygınlaşması sağlanmıştır.
3.
Kervanların güvenliği sağlanmıştır. Kervansaraylar sayesinde ticaret yollarının ve kervanların güvenliği sağlanmıştır. Böylelikle ticaret gelişmiştir. Kervansarayların doğrudan tımar sisteminin yaygınlaşmasına katkısı yoktur. E seçeneği doğru cevabımızdır. Osmanlı Devleti'nde yoksullara ve öğrencilere yiyecek dağıtmak için kurulmuş hayır kurumu.
Aşağıdakilerden hangisidir? A.
Bimarhane.
B.
Arasta.
C.
İmarethane.
D.
Darüşşifa.
E.
Hendishane. Osmanlı Devleti'nde yoksullara ve öğrencilere yiyecek dağıtmak için kurulmuş hayır kurumu. İmarethanedir. Nizam-ı Cedid Ocağı aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde kurulmuştur?
A. 3. Selim. B. 2.
Mehmet.
C. 2.
Mahmut.
D.
Abdülmecit.
E. 2. Abdülhamit.
Nizam-ı Cedid Avrupa tarzında kurulan ilk ordudur. Bu ordu 3. Selim döneminde kurulmuştur. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'da işgal girişiminde bulunan İtilaf Devletleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz?
A.
Yunanistan.
B.
İtalya.
C. İngiltere. D.
Sovyet Rusya.
E. Fransa.
Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'yu işgal eden devletler arasında Sovyet Rusya yer almaz.
Aşağıdakilerden hangisi hem toplanma şekli ve amacı hem de aldığı kararlar yönünden milli bir kongredir?
A.
Pozantı Kongresi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Afyon Kongresi, Balıkesir Kongresi.
B. C. D. E.
Toplanma bakımından ve alınan kararlar bakımından ulusal olan kongre Sivas Kongresi'dir. Yukarıdakilerden hangileri son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin onayından geçmiştir?
1.
Misak-ı Milli Kararları, Takriri Sükun Kanunu, Sevr Barış Antlaşması.
2. 3.
Osmanlı Mebusan Meclisi'nden Misak-ı Milli kararları geçmiştir. Misak-ı Milli, Milli Ant olarak bilinen kararlardır. Sevr Barış Antlaşması Saltanat Şurası'nın onayından geçmiştir. Takriri Sükun Kanunu ise 1925 yılında çıkarılmıştır. Bu tarihte zaten Osmanlı Mebusan Meclisi yoktur. Yukarıdakilerden hangileri, Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonuçlarından değildir?
1.
Moskova Antlaşması'nın imzalanması.
2.
1921 Ankara Antlaşması'nın imzalanması.
3.
Kars Antlaşması'nın imzalanması. Moskova Antlaşması'nın imzalanması 1. İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında yer alır. Yukarıdaki konularla ilgili Lozan Barış Antlaşması'nda alınan kararlardan hangileri Türkiye'nin hakimiyet anlayışıyla bağdaşmamaktadır?
1.
Azınlıkların durumu.
2.
Boğazların yönetimi.
3.
Kapitülasyonlar. Lozan Barış Antlaşması'nda azınlıklar Türk vatandaşı kabul edilmiştir. Kapitülasyonlar tamamen kaldırılmıştır. Boğazlar ise uluslararası bir komisyona bırakılmıştır. Bu komisyon hakimiyetimizi kısıtlamaktadır. Yabancı okulların Milli Eğitim Bakanlığı'nın denetimi altına girmesi aşağıdakilerden hangisinin sonucudur?
A.
Takriri Sükun Kanunu'nun ilan edilmesi.
B.
Kapitülasyonların kaldırılması.
C.
Tekalifi Milliye emirlerinin yayımlanması.
D.
Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun ilan edilmesi.
E.
Kurtuluş Savaşı'ndan sonra azınlıkların yurdu terk etmesi. Yabancı okullar Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. 1926 yılında Irak sınırı ve Musul sorunu Türkiye'yi hangi devletle karşı karşıya getirmiştir?
A.
Yunanistan, İngiltere, Rusya,
B. C. D.
İtalya, ABD.
E.
1926 yılında Türkiye, Musul konusunda İngiltere ile karşı karşıya gelmiştir. 1926 Ankara Antlaşması ile Musul Irak yönetimine bırakılmıştır.
Aşağıdakilerden hangisi Atatürkçülüğün özelliklerinden biri değildir?
A.
Çağdaşlaşmaya önem vermesi.
B.
Kişi haklarına önem vermesi.
C.
Durağanlık.
D.
Vicdan hürriyetine saygılı olması. E. Bilimsel olması. Atatürkçülüğün özellikleri arasında durağanlık yoktur. Türkiye'de ham maddenin kolay temin edilmesi ve yaygın olmasından dolayı sanayi kuruluşları arasında tarıma dayalı sanayi tesisleri oldukça yaygındır. Buna göre, aşağıdaki sanayi kollarından hangisinin gelişmesinde tarımsal faaliyetlerin etkisinden söz edilemez?
A.
Dokuma B. Yağ C. Konserve D. Cam E. Şeker. Dokuma sanayisinin ham maddesi pamuk. Yağ sanayisinin ham maddesi mısır, ayçiçeği, zeytin. Konservenin ham maddesi sebze. Şeker fabrikasının ham maddesi şeker pancarıdır. Cam sanayisinin ham maddesi ise kumdur. Aşağıdaki kentlerden hangisinde turizm faaliyetlerinin gelişmesinde doğal etkenler yanında tarihi etkenlerin de etkili olduğu söylenemez?
A.
Rize, Denizli, Nevşehir,
B. C. D. İzmir. E.
Antalya, Denizli Hierapolis Antik Kenti ve Pamukkale Travertenleri, Nevşehir Peribacaları ve tarihi yeraltı şehirleri, Antalya mağaraları, antik kentler ve deniz turizmi, İzmir deniz turizmi, inanç ve tarihi turizm merkezleridir. Rize doğa turizmi açısından önemli bir merkezdir. Rize şehrimizde turizm faaliyetlerinin gelişmesinde doğal etkenler yanında tarihi etkenlerin de etkili olduğu söylenemez. Yukarıdaki haritada Türkiye'deki başlıca çıkarım alanları verilen maden aşağıdakilerden hangisidir?
A.
Demir B. Krom C. Bakır D. Cıva E. Barit. Türkiye'deki başlıca çıkarım alanları Fethiye, Köyceğiz, Guleman, Orhaneli ve Eskişehir'de olan maden kromdur. Türkiye'deki başlıca çıkarım alanları Divriği, Hakimhan, Hasançelebi, Eymir olan maden demirdir. Türkiye'deki başlıca çıkarım alanları Küre, Çayeli, Murgül, maden, Ergani olan maden bakırdır. Türkiye'deki başlıca çıkarım alanları Sarayönü Konya, Ödemiş İzmir olan maden cıvadır. Türkiye'deki başlıca çıkarım alanları Alanya, Gazipaşa, Kahramanmaraş, Muş, Eskişehir olan maden barittir. Türkiye'de son yıllarda nüfus artış hızının azalma eğiliminde olmasında Doğum oranlarının azalması, 2.
1.
Evlilik yaşının yükselmesi, 3. Ülke dışından gelen göçlerin azalması, 4. Ortalama yaşam süresinin uzaması gibi durumlardan hangilerinin etkisinden söz edilemez? Türkiye'de sanayileşme, kentleşme, eğitim seviyesinin yükselmesi, kadının iş hayatına katılımı, evlilik yaşının yükselmesi gibi faktörlerin etkisiyle doğum oranları azalmıştır ve nüfus artış hızı da azalmıştır. E seçeneği doğru cevabımızdır.
Aşağıda verilen doğal göller ve oluşum özellikleri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır?
A.
Manyas tektonik.
B.
Tortum tektonik.
C.
Meke volkanik.
D.
Bafa alüvyal set.
E.
Büyükçekmece kıyı set. Seçeneklerde verilen göllerden Tortum Gölü Doğu Karadeniz'de yer alır. Bu göl toprak kayması sonucunda oluşmuş heyelan set gölüdür. 1982 Anayasasına göre Cumhurbaşkanının halk tarafından ilk turda seçilebilmesi için istenen yeterli çoğunluk nedir?
A.
Katılanların salt çoğunluğu.
B.
Geçerli oyların salt çoğunluğu.
C.
Toplam oyların salt çoğunluğu.
D.
Katılanların üçte bir çoğunluğu.
E.
En çok oyu alan aday. 1982 Anayasasına göre Cumhurbaşkanı en fazla iki turda seçilir. İlk turda katılan adaylar arasından geçerli oyların salt çoğunluğunu alan aday Cumhurbaşkanı seçilmiş olur. B seçeneği doğru cevabımızdır. 1982 Anayasası'nın 2017 değişikliğine göre Hakimler ve Savcılar Kurulu ile ilgili aşağıdakilerden
Hangisi yanlıştır? A.
Hakimler ve Savcılar Kurulu 22 asıl, 12 yedek üyeden oluşur.
B.
Tüm üyeler 4 yıl için seçilirler.
C.
Süresi bitenler yeniden seçilebilirler.
D.
Kurulun başkanı Adalet Bakanı'dır.
E.
Adalet Bakanlığı Müsteşarı kurulun tabii üyesidir. 1982 Anayasası'nın 2017 değişikliği ile Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun ismi, Hakimler ve Savcılar Kurulu olarak değiştirilmiştir. Kurulun üye sayısı 13 üyeye düşürülmüş, yedek üyelik kaldırılmıştır. Değişiklikten önce Hakimler ve Savcılar Kurulu 22 asıl ve 12 yedek üyeden oluşuyordu. A seçeneği doğru cevabımızdır. Yerel yönetimlerin seçimle iş başına gelen organlarının görevine son vermeye yetkili organ.
Aşağıdakilerden hangisidir? A.
Vali, Belediye Başkanı, Danıştay, Anayasa Mahkemesi, İçişleri Bakanı.
B. C. D. E.
Yerel yönetimlerin seçimle göreve gelen organlarını geçici olarak uzaklaştırmaya İçişleri Bakanlığı, görevine son vermeye ise yargı organı yani Danıştay yetkilidir. C seçeneği doğru cevabımızdır. 1982 Anayasasına göre, Cumhurbaşkanının görev süresi kaç yıldır?
A.
3B, 4C, 5D, 7.
10.
Cumhurbaşkanı,
40 yaşını doldurmuş ve yüksek öğrenim
yapmış milletvekili seçilme yeterliğine sahip Türk vatandaşları arasından, halk tarafından seçilir. Cumhurbaşkanının görev süresi 5 yıldır. Bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir.
1982 Anayasasında yapılan ve 16 Nisan 2017 tarihinde halk oylaması ile kabul edilen değişiklik ile Anayasa Mahkemesi'nin üye sayısı kaça düşmüştür?
A.
10B, 12C, 13D, 15'e.
17.
1982 Anayasasında yapılan ve 16 Nisan 2017 tarihinde kabul edilen değişiklik ile Anayasa Mahkemesi'nin üye sayısı 17'den 15'e düşürülmüştür. İki üye eksilmesinin nedeni, yüksek mahkemeleri kaldırıldığı için Askeri Yargıtay ile Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nden seçilen birer üyenin kontenjanının boşalmış olmasıdır. 1982 Anayasasına göre TBMM, ilan edilmiş bir olağanüstü hal süresini her defasında en çok kaç aylığına uzatabilir?
A.
2B, 3C, 4D, 5'e.
6.
Olağanüstü hal en fazla 6 aylığına ilan edilir. Sebeplerin devam etmesi halinde Cumhurbaşkanının talebi üzerine her defasında 4 ayı geçmemek üzere bu süreyi uzatmaya TBMM yetkilidir. BBC'nin dünyadan 177 film eleştirmeni ile birlikte yaptığı, 21. Yüzyılın en iyi 100 filmi listesinde 36 ülkeden eleştirmenlerin katıldığı ankette 54. sırada yer alan Nuri Bilge Ceylan'ın yönettiği filmin adı nedir?
A.
Bir Zamanlar Anadolu.
B.
Sivas.
C.
Kış Uykusu.
D.
Sarmaşık.
E.
Uzak. BBC'nin dünyadan 177 film eleştirmeni ile birlikte yaptığı, 21. Yüzyılın en iyi 100 filmi listesinde 36 ülkeden eleştirmenlerin katıldığı ankette Nuri Bilge Ceylan'ın çektiği, Bir Zamanlar Anadolu, listede 54. sırada yer aldı. Nuri Bilge Ceylan listeye giren tek Türk yönetmen oldu.
Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan.
Tacikistan ve Özbekistan'ın oluşturduğu Avrupa Birliği'ne alternatif bir oluşum olarak adlandırılan birliğin adı nedir?
A.
Ekonomik İşbirliği Örgütü.
B.
Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı.
C.
Avrasya Askeri Statülü Kolluk Kuvvetleri Teşkilatı.
D.
Avrupa Konseyi.
E.
Şangay İşbirliği Örgütü. Çin ile ona sınırdaş olan Rusya.
Kazakistan, Kırgızistan.
Tacikistan ve Özbekistan'ın oluşturduğu Avrupa Birliği'ne alternatif bir oluşum olarak adlandırılan birliğin adı Şangay İşbirliği Örgütü'dür. Ayrıca birlik tarafından Türkiye'ye diyalog ortaklığı statüsü verilmiştir. Merkezi Pekin'dir.
Haziran 2016 tarihinde 74 yaşında hayatını kaybeden ve 3 kez Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonluğunu kazanan spor tarihinin efsanevi ismi Amerikalı Müslüman profesyonel boksör kimdir?
A.
Lennox Lewis.
B.
Evander Holyfield.
C.
Rocky Marciano.
D.
Mike Tyson.
E.
Muhammed Ali. Uzun süredir Parkinson hastalığı ile mücadele eden Muhammed Ali 3 Haziran 2016 tarihinde solunum yolu rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi adalet ve güvenliği, ekonomik kalkınma ve sosyal eşitliği uluslararası alanda tüm ülkelerde sağlama amacı ile 1945 yılında kurulmuş uluslararası bir örgüttür?
A.
Birleşmiş Milletler.
B.
Avrupa Birliği.
C.
Ekonomik İşbirliği Teşkilatı.
D.
Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı.
E.
G20. Birleşmiş Milletler, 24 Ekim 1945'te kurulmuştur. Birleşmiş Milletler kendini, adalet ve güvenliği, ekonomik kalkınma ve sosyal eşitliği uluslararasında tüm ülkelere sağlamayı amaç edinmiş küresel bir kuruluş olarak tanımlamaktadır. Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesidir. Aşağıdakilerden hangisi Genelkurmay Başkanlığı yapmamıştır?
A.
Hilmi Özkök.
B.
Işık Koşaner.
C.
Necdet Özel.
D.
Yaşar Büyükanıt. E. Ahmet Necdet Sezer. E seçeneğinde verilen Ahmet Necdet Sezer Genelkurmay Başkanlığı yapmamıştır. Türk Dünyası Kültür Başkenti'nin işbirliğiyle her yıl Türk Dünyası ülkeleri arasında düzenlenen Türkvizyon Şarkı Yarışması'nın sembolü nedir?
A.
Zümrüdü Anka.
B.
Sumru.
C.
İshak Kuşu.
D.
Atmaca.
E.
Güvercin. Türkvizyon Şarkı Yarışması'nın sembolü Zümrüdü Anka ya da Türk mitolojisindeki karşılığıyla Hüma kuşudur. Bunun nedeni Türk Birliği'nin küllerinden doğarak yeniden güçlü ilişkiler kurması anlamını taşımasıdır.